Kuruluşundan bugüne kadar TÜRKSOY'un düzenlediği pek çok toplantıyı izledim. Bugünkü toplantıya da özellikle deyim yerindeyse koşarak geldim. Çünkü Kıbrıslı gerçekten çok muhteşem bir hanımefendinin sanatsal yönünü anlatan birçok yönlerini tekrar dinlemiş oldum ve bilmediğim bazı yönlerini de öğrendim. Sanıyorum bu tür toplantılar Türkiye dışındaki ve Türk dostlarına da anlatıldığı takdirde Kıbrıs Türk'ünün kim olduğu, Türkiye Türkleri ile Kıbrıs Türkleri arasında bir fark olmadığını öğrenmiş olacaklar.
Ünlü besteci ve söz yazarı Kamran Aziz anma etkinliğimize sizleri TÜRKSOY çatısı altında görmekten duyduğumuz memnuniyetle belirtir. Şahsım ve TÜRKSOY teşkilatından hepinizi saygıyla selamlıyorum. Onun eserleri sadece me- melodilerden ibaret değildir. Kültürünün ruhunu, halkının sevincini, huzunu ve umutlarını taşıyan eşsiz birer mirastır. Kamran Aziz müzik dalında yazdığı bestelerle ülkesinde bir döneme damga vurmuş. Eserleriyle Kuzey Kıbrıs'ta ülkesinin değerlerini belirlemiş, bir anlamda müzik alanında bir tarih yazmıştır.
Bu etkinlik Türk halk müziğinin mihenk taşı olan Kamran Aziz'i bize bir kere daha hatırlattı. Hepimiz onun şarkılarıyla büyüdük. Halen daha onun şarkıları söyleniyor, biz bunu çocuklarımıza aktarıyoruz ve bu çok özel bir etkinlik. Onun bu mirasını yaşatmak ve bayrağımızı daha ileri nesillere aktarmamız gerekir.
Ee, sevgili Kamran Aziz'le çok küçük yaşta tanışma şerefine erişmiştim. Bu fırsatım olmuştu. Ee, yıllar sonra onu burada anmak benim için çok e, değerli, çok gurur verici bir şey. Daha da gurur verici anlardan bir tanesi ona ait eserleri söylerken e, tüm salonun eşlik etmesi, şarkıları ezbere biliyor olmasıydı. Beni e, hakikaten çok duygulandırdı. Tekrar nur içinde yatsın.
Ve Türk dünyasındaki e, tanınırlığımız, birlikteliğimiz, dilimizle, kültürümüzle, sanatımızla sınırları aşacak. Bugün Kamran Aziz etkinliğinde de gördüğümüz gibi, gözlemlediğimiz gibi şarkılarıyla, yaptıklarıyla kültürümüz bir kez daha Ankara'da, TÜRKSOY'da kök saldı. Bunun devamı gelecektir.